İrade, Allah'ın veya insanın ilgili seçeneklerden birini seçip belirlemesi, tayin ve tahsis etmesi diye tanımlanır. İrade, Allah'ın iradesi ve insanın iradesi olmak üzere iki türlüdür. Allah'ın iradesi ezeli, sonsuz ve sınırsızdır. İnsanın iradesi ise sonlu, sınırlı ve bağlantılıdır. İnsanlar fiillerde hür bir iradeye sahiptirler ve bu iradelerinden dolayı sorumludurlar. İrade, Allah'ın iradesi ve insanın iradesi olmak üzere iki türlüdür. Allah'ın iradesi ilahi ve ezeli irade olarak adlandırılır. İnsanın iradesi ise külli ve cüz'i irade olarak ikiye ayrılır. Külli irade, Allah tarafından kula verilmiş olan, yapma veya yapmamayı tercihte aracı kabul edilen seçme yeteneğidir. Cüz'i irade ise külli iradenin, iki taraftan birine aktif biçimde yönelmesinden ibarettir. Allah'ın iradesi ezelidir, sonsuzdur, sınırsızdır, herhangi bir şeyle bağlantılı değildir ve mutlaktır. Evrende meydana gelen her olay ve varlık, Allah'ın tekvini, oluşumla ilgili, iradesiyle meydana gelir. Allah kulların iradeli fiillerini, onların iradeleri doğrultusunda yaratır. Bu, Allah'ın buna mecbur ve zorunlu olmasından değil, Adetullah ve Sünnetullah adı verilen ilahi kanununu yani kaderi bu şekilde düzenlemesindendir. İnsanın iradesi sonlu, sınırlı, zaman, mekan ve şeylerle bağlantılıdır. Kul da Allah'ın kendisine tanıdığı sınırlar içinde fiilini seçer. Kulun fiilinde hür olması demek, hürriyetine inanması, fiili yaparken herhangi bir baskı altında olmadığını kabullenmesi demektir. Fiilin meydana gelişinde kulun hür iradesinin etkisi vardır. Fakat fiillerin yaratıcısı Allah Teala'dır. Fiilde seçme serbestisi olduğu için de kul sorumludur. Hayır işlemişse mükafatını, şer işlemişse cezasını görecektir. Kulun fiilinde hür olması demek, şu noktaları içerir. Kul, Allah'ın kendisine verdiği irade gücüyle, yapacağı işi kendi isteğiyle seçer ve tercih eder. Bu seçimde herhangi bir zorlama veya baskı yoktur.
Kulun fiili yaparken hür olması, onun fiilinin yaratıcısı olduğu anlamına gelmez. Fiillerin yaratıcısı Allah'tır. Kul sadece fiilini seçer ve iradesini yönlendirir. Allah da kulun iradesine uygun olarak fiili yaratır. Kulun fiilinde hür olması, onun sorumlu olduğu anlamına gelir. Kul iyi veya kötü yönden hangisini seçerse, onun karşılığını görecektir. Hayır işlerse sevap, şer işlerse günah kazanacaktır. Yüce Allah, insanları diğer canlılardan farklı olarak akıl ve irade ile donatmıştır. İnsanlar, akılları sayesinde doğru ile yanlışı, hak ile batılı ayırt edebilirler. İradeleri sayesinde de yapacakları işleri kendi istekleriyle seçebilirler. Yüce Allah, insanlara bu güç ve kudreti verirken, onlara aynı zamanda sorumluluk da yüklemiştir. İnsanlar, yaptıkları işlerden hem dünyada hem de ahirette hesaba çekileceklerdir. Bu nedenle insanlar, iradelerini iyi ve hayırlı işlerde kullanmaya çalışmalıdırlar. Yüce Allah, insanlara irade hürriyeti vermiştir. Bu demek değildir ki, insanlar kendi başlarına hareket ederler ve Allah'ın iradesine karşı çıkabilirler. Aksine, insanların iradeleri Allah'ın iradesine bağlıdır. Allah, insanların neyi seçeceklerini ezelde bilir ve ona göre yaratır. İnsanların seçimleri de Allah'ın ilahi kanunu olan kadere uygun olur. Fiil, insanın yaptığı iş veya eylemdir. İnsan, fiilini kendi isteği ve seçimiyle yapar. Bu da onun hür iradesinin bir sonucudur. Hür irade, insanın yapacağı işi kendi başına seçebilme yeteneğidir. Fakat insanın fiilini yapabilmesi için Allah'ın yaratması gerekir. Çünkü Allah, her şeyin yaratıcısı ve sahibidir. İnsanın fiili de Allah'ın yarattığı bir varlıktır. Allah, insanın fiilini onun iradesine uygun olarak yaratır. Bu durum, Allah'ın insanın iradesine bağlı olduğu anlamına gelmez. Aksine, Allah'ın ilahi kanunu olan kaderi bu şekilde düzenlemesindendir. Allah, ezelde insanın neyi seçeceğini bilir ve ona göre yaratır. İnsan da Allah'ın kendisine verdiği irade gücüyle fiilini seçer ve sorumluluğunu üstlenir.
Kesb, insanın kendi iradesiyle bir fiili yapması ve kendine ait kılmasıdır. İnsan, fiilini kendi isteği ve seçimiyle yapar. Bu da onun hür iradesinin bir sonucudur. Hür irade, insanın yapacağı işi kendi başına seçebilme yeteneğidir. Halk, Allah'ın her şeyin yaratıcısı ve sahibi olmasıdır. Allah, insanın fiilini onun iradesine uygun olarak yaratır. Bu, Allah'ın insanın iradesine bağlı olduğu anlamına gelmez. Aksine, Allah'ın ilahi kanunu olan kaderi bu şekilde düzenlemesindendir. Allah, ezelde insanın neyi seçeceğini bilir ve ona göre yaratır. Bu durumda fiilin meydana gelmesinde iki etken vardır: kulun tercihi ve Allah'ın yaratması. Kulun tercihi fiilin sebebi, Allah'ın yaratması fiilin sonucudur. Kulun tercihi fiile kesb adını verirken, Allah'ın yaratması fiile halk adını verir. Böylece fiil hem kulun hem de Allah'ın makduru olur. Makdur, bir şeyin meydana gelmesinde etkisi olan şeydir. İnsanın hür bir iradeye sahip olduğunu ve bu iradesinden dolayı sorumlu ve yükümlü bulunduğunu gösteren ayetler vardır. Nefse ve ona bir takım kabiliyetler verip de iyilik ve kötülüklerini ilham edene yemin ederim. Eşşems doksan bir yedi sekiz. Şüphesiz biz ona doğru yolu gösterdik. İster şükredici olsun, ister nankör. El-İnsan yetmiş altı üç. Kim iyi bir iş yaparsa lehine, kim de kötülük yaparsa aleyhinedir. Rabbin kullara asla zulmedici değildir. Fussilet kırk bir kırk altı. Bu metni açıklamak için şu noktaları belirtebiliriz. Bu ayetlerde Allah'ın insanlara akıl, irade ve bilinç gibi kabiliyetler verdiği, onlara iyilik ve kötülüğü ilham ettiği, doğru yolu gösterdiği bildirilmektedir. Bu sayede insanlar yapacakları işleri kendi istek ve seçimleriyle belirleyebilmektedirler. İnsanlar hür iradeleriyle hayır veya şer yönden bir fiili tercih ederler. Bu tercihleri onların karakterini, ahlakını ve kaderini şekillendirir. Allah da insanların tercihlerine göre onları yaratır ve sorumlu tutar. Bu durum Allah'ın insanlara zulmetmesi değil, adaleti gereğidir.
İnsanlar yaptıkları fiillerin sonuçlarına katlanmak zorundadırlar. İyilik yapanlar lehine, kötülük yapanlar aleyhine bir sonuç alacaklardır. Bu sonuç hem dünyada hem de ahirette tecelli edecektir. Allah'ın rahmeti ve mağfireti ise iman eden ve tövbe eden kullarına mahsustur.